Gezgin Baba kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceki haftalarda evimizi boyamıştık ve evimizi boyadığımızda çok eleştiri gelmişti. Evin, affedersiniz, içine etmişsiniz diye bayağı bir eleştiri geldi. Fayansları boyamışsınız, pimapenleri boyamışsınız, çelik kapıyı boyamışsınız. O lekeler nasıl çıkacak? Çok zor çıkar veya çıkmaz gibi çok fazla yorumlar vardı. Biz tabii ki İsviçreli bilim adamlarıyla paylaştık durumu. Bu konuyu nasıl çözebiliriz diye İsviçre'den özel temizlik elemanı getirdik arkadaşlar. Evet, İsviçre'den özel temizlik elemanları fayanslarımız üzerinde klinik çalışmalar sonucu lekeleri sorunsuzca çıkartıyorlar. Leyla Hanım sağ olsun bu konuyla ilgileniyor. Leyla Hanım, arkadaşlara selam vermek ister misiniz?
Tabii ki vermek isterim.
Evet. Şöyle ben sizi gezdireyim. Buraları hep boya yapmıştık arkadaşlar. Şuraları da boya yapmıştık. Buralara henüz gelmedik. Şöyle yakından göstereyim size. Buradaki görmüş olduğunuz boya lekeleri, fayanslardaki boya lekeleri, kapılardaki, çelik kapıdaki, bunlar için özel bir formül hazırladık arkadaşlar. Özel bir su hazırladık. Scotch Brite yardımıyla, marka gibi oldu, reklam oldu bu ama bezlerle diyeyim, bezlerle, tellerle çok uğraşmadan yumuşak bir şekilde hafif sıkıyoruz. Hafif sıcak su, ılık su diyeyim. Onunla birlikte çok güzel bir şekilde çıkıyor buralar. Parlıyor. Biz yavaş yavaş çıkartıyoruz.
Baba sen şuraya getir istersen.
Şöyle size yakından da göstereyim. Şurayı görüyorsunuz. Boya var burada arkadaşlar. Duvarları boyadık. Leyla Hanım özel spreyimizi sıkıyor. Sıktıktan sonra normalde bekletiyordu da şimdi bana göstermek için hemen yaptı. Normalde bir iki üç dakika orada bekliyordu. Gördüğünüz gibi boya, yani beklemeden bile şöyle çok fazla değil, ufak bir ovalamayla boya çıkıyor. Ya bunu neden çektim? Ee, biz bunu çok stres yapmıştık arkadaşlar. Yani çok emek vererek evimizi kendimiz boyamak istemiştik ve güzel bir şekilde evimizi boyamıştık. Evimizi boyadığımızda çok eleştiri geldi. Yani hiç güzel boyayamamışsınız. Aynı zamanda yapıcı eleştiriler de vardı.
Al.
Nasıl olduğunun önemli değil.
Al canım.
Beraber yaptığınız için, kendi emeklerinizle yaptığınız için güzel olmuş diyorlardı.
Bak.
Evet, bakıyoruz Leyla Hanım. Cıncık gibi olmuş. Gayet güzel, tertemiz. Bu aşamada devam edin. Ben sonra gelip kontrol edeceğim. Olmamışsa bir daha silersiniz o zaman.
Peki.
Evet, ben aşamalar aşamalar göstereceğim size. Şu anda mutfak tezgahındaki boyaları çıkarmaya çalışıyoruz. Pimapenlerdekini ve çelik kapıdakini, özellikle banyodakini çıkmaz diye söylüyorlardı. Oraları da yaptığım zaman onları da size göstereceğim nasıl yaptığımızı. Ya kısa bir video olacak. Bu konuyla alakalı e, ilgi çekmek için çekiyorum bu videoyu aslına bakarsanız. Kısa bir beş altı dakikalık video olur belki, bilmiyorum ne kadar sürer videonun toplamı ama yani dert etmeyin. Evinizi boyadığınız yerler, parkeler boya oldu, kapı boya oldu, fayans boya oldu. Çıkıyor arkadaşlar, bir şekilde çıkıyor. E tabii ki olmasa daha iyi. Tabii ki hemen boyanızı yaptınız, tertemiz kullanmanız daha iyi ama boyalar çıkmıyor da diye de kendinizi strese sokmanıza gerek yok. Çok rahat bir şekilde çıkıyor. Evet, banyodayız arkadaşlar. Annem geldi bana yardıma. Annem evimizi temizlemekte yardım yapıyor. Yukarılara boyum yetişemedi diyor. Ben yapacağım. Şöyle annemin elinde, annem videoya çıkmak istemiyor. <laughs> O yüzden annemi göstermeyeceğim size ama elindeki spatulayı göstereyim. Şöyle spatulayla kazıyorum oğlum diyor. Şu köşeler kaldı. Annem yavaş yavaş kazımış. Şimdi eşim geldi. Eşim aynı deneyi, aynı kimyasalları burada da denemek istedi ama annem nasıl yaptıysa artık spatula ile fayansı yeniden <laughs> icat etmiş gibi kazımış. Şu yukarılar kaldı. O yukarıları da o yukarıları da ben muhtemelen merdivene çıkıp ben yapacağım.
Çerçevede deneyelim istersen hayatım, gel.
Bakalım. Ev, yani ev temizliği toplamda iki üç saatte bitecek gibi. Fakat tabii yorucu. Kolay bir işlem değil. Evet arkadaşlar. Çelik kapıdaki boya çıkmaz. Boşuna uğraşmayın. Evi mahvetmişsiniz, evi boyayamamışsınız diyenlerden şimdi bakalım ne yapacağız. Çelik kapının çevresi bildiğiniz gibi bayağı bir boya olmuştu. Çıkar diye biz bol bol boya sürmüştük. Şimdi Leyla Hanım oradaki boyalara bir kimyasal uyguluyor. Yumuşattı. Sildiğinde bakacağız çıkmış mı boyalar. İstersen bir sil, o bölümü gösterelim.
Sonra devam edeyim ben.
Sonra devam edersin. Evet. O boya, boyanın olduğu bölümü sil. Evet. Çıkıyor yani.
Aynen.
Burası nasıldı? Nasıl olduğunu göstereyim size arkadaşlar.
Zaten daha önceki videolarda vardı.
Diğer videolarda da biliyorsunuz şöyleydi.
Aynen.
Bakın buralarda birazdan göstereceğim size bittiği halini. Şuradaki boyaları görüyorsunuz. Özellikle şunlar çıkmaz diyorlardı arkadaşlar. Şu tarafa da bakalım. Buradan da göstereyim. Evet. Şu boyalar arkadaşlar. Bakın kasanın kenarında.
Şu kasanın kenarındaki boyalar, kapının şu üstündeki boyalar, bunlar çıkmaz diyorlardı. Gayet güzel bir şekilde çıkıyor. Yani işte çıkmaz değil. Pencerelerde çıkardık. Fayanslarda çıkardık. Şurada gördüğünüz fayansların üstünden de çıkardık. Gayet güzel bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz fayanslarda boyadan eser kalmadı. Şu taraf kaldı biraz. Burayı da bilerek çıkartmadık. Daha sonra o çıkarmadığımız yerlerde derzlerin içi bu arada. Uğraşmadık. Sonra bakacağız onlara bir yolunu bulup. Buraları da göstereyim arkadaşlar size. Spatula ile gördüğünüz gibi dipleri. Şu çerçeve komple boyaydı bildiğiniz gibi. Gözüküyor mu bilmiyorum ama ters ışıkta. Bu köşelerde de boyalar vardı. Diplerde.
Annem şimdi kapıyı görecekler.
Şöyle buraları gene bir şekilde siliyoruz camları.
Nazlı görüyorsun burada.
Temizleniyor. Son aş- aşamalardayız.
Zarar verilmedi korkuyorum. Yapamıyorum ki bunu da. Gücüm kalmamış.
Dur, ver bana. Bir spatulayı bana ver. Tamam. Şimdi silebilirsin. Bak şurada da biraz var. Şurayı bir sil bakalım. Son halini görsün arkadaşlar. Şuradan biraz önce
Yani şu an şu an ben kabasını alıyorum. Sonra bir kat daha sileceğim tabii ki.
tamam. Şurayı göstermiştim hatırlıyorsanız. Buradan yumuşatılmış ve silinmiş hali. Şu aşağıya, ha, o tarafı bir silsen görelim biz ne oluyor. Ufak inceler kaldı. Bunları da herhalde ikinci katta mı çıkartacaksın?
Aynen aynen şu an.
Tamam, yeterli. Bu iş görür. Yani böyle bile iş görür ama tabii daha detay.
Hayır böyle bırakma.
Böyle bırakmayacağız büyük ihtimalle. Abi şu köşe mesela kalmış. Şurayı bir sildiğinde çıkıyor mu?
Tamam burası Evet bir nemli kaldı ya, o biraz kalsın.
Tamam. Böyle devam.
Kameradan aşağı düşüyor. <laughs>
Gezgin Baba'ya abone olun.
Havuzda nasıl yüzdüğünü göster bize hadi. Oh! Oh! Havuzumuzu beğendin mi? Yeni yaptırdığım havuzu.
Evet, evet, bakın bu kadar. Oh, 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 oh.
Bir selam söyle takipçilere, bir el salla. Like de atsınlar mı? Videolarımıza like atsınlar mı?
Evet, kaç abone var? Bir, bir bakalım ilk önce.
dokuz bin dokuz yüz abone var.